Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Hatay'da 16 mahalleye yılda 35,32 milyon metreküp arıtılmış içme ve kullanma suyu temin edecek. Devlet Su İşleri tarafından 81 il içme suyu eylem planının Hatay ayağı ile ilgili bilgiler paylaşıldı. Hatay içme Suyu ve Arıtma Tesisi ile Hatay Merkez ve Samandağ ilçelerine bağlı 16 mahalleye yılda 35,32 milyon metreküp arıtılmış içme ve kullanma suyu temin edilecek. Bu önemli projede bugüne kadar tüm binalar tamamlandı. Filtre binası nozulların montajı ve havuzların basınç testleri tamamlandı. İçme suyu arıtma tesisinin en önemli aşamalarından olan ve işletmeye alınmadan önce yapılması gereken performans testleri başarıyla gerçekleştirildi. Geçici kabul aşaması da tamamlanan Hatay içme suyu ve arıtma tesisi işletme aşamasına getirildi. Bu önemli çalışma ile günlük 123 bin metreküp, yıllık 35,32 milyon metreküp ham su arıtılarak içme suyu temin edilecek.